Evet, hepinize selamlar. Bugün G T A beş Online'da yarış yapıyoruz. Yanımda Faruk var. Faruk hoş geldin. Evet Faruk.
Hoş bulduk.
Bakalım bir yarış yapacağız. Bir oda kurdum. Bayağı bir kişi geldi. Stunt Race Double Loop yazıyor ama hadi bakalım. Nasıl?
Biz de ilk kez deniyoruz arkadaşlar yarışı.
Aa, birinciyim lan ben, güzel. Hadi bakalım. Levelimiz falan da düşük. Hadi. Millet bizi geçecek büyük ihtimalle ama. Of of of, adama uçtu lan. Bu ne oğlum?
Eren abi senle biz çok gerideyiz galiba.
Biz, bizim arabalar yavaş. Şöyle sağdan gideyim.
Oğlum siz kimi itiyorsunuz?
Ben
Aha bir eğlendi oyundan. Çok lag var adamda.
birinde lag var.
Birinde bayağı lag var.
Allah.
Ya aa ben düşüyorum. Düşmedim.
Ha, biri düştü. Lan ters düştüm. Allah. La oğlum gitsene.
Arkadaş bu ne böyle?
Üçüncüyüm. E,
Oğlum Eren abi bu nasıl yarış?
takip edeceksin yerlerini hadi.
Altıncıyım bu arada ben. Sekizinciyim şu an.
Bu ne lan? Oğlum hakikat değişik yarış.
Hani bu yarışlarda da tak life oluyor ya onlardan.
Evet. Şu arabayı kontrol edemiyoruz. Lan biri geliyor. Gidin lan.
Mükemmel aşağı uçtum.
İkinciyim. Nasıl ikinciyim onu da bilmiyoruz. Oha. Değişikmiş lan bu bayağı. Lan düş. Aa. Bu ne oğlum?
Aşağı düştüm Eren abi, çıkamıyorum.
Araba ters döndü benim.
Ay çimende kaldım, çıkamıyorum.
Çimende mi? F'ye basılı tut. Geri gelirsin.
Diyorum. Ya, ya abi bu kadar kolay mıymış ya? Onuncuyum aga ya. Evet acemiliğimi yine gösterdim ya.
Dön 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 dön. Ha. Sekizinciliğe düştüm ya. Nasıl düştük arkadaş o kadar? Neyse millet de yapamıyor. O yüzden rahat rahat geçeriz.
Uçuyoruz ki. Ne oluyor lan? Sizin geçtiğiniz yerleri ben daha yeni geçiyorum.
Abi şu araba düzgün niye durmuyor ya? Dokuzuncuyum. Bu ne oğlum? Sallan bana.
Benim aldığım araba hatalı araba almışım ben.
Ulan birincilikten on dokuzunculuğa düştük. Aha.
Birinci sen misin?
Birinciydim yok. Düştüm. Arkadaş düzel.
Arkadaşlar.
Lan düzel. Ha. Millet
Allah Allah.
millet iyi sürüyor. Biz süremiyoruz.
Allah Allah Allah. Eren abi siz neredesiniz? Ben neredeyim?
Sen bayağı geride kaldın demek ki. Kaçıncısın?
Ben niye geride kaldım biliyor musun? Orada çayıra düştüm. F'ye basmayı bilmediğim için.
Ha, kaldım.
Yoksa şimdi birinciydim de neyse.
Arkadaş bu araba olduğu yere durmuyor anasını satayım. Bu ne oğlum? Sür. Heh.
Zor kurtardım lan ben arabayı. Allah! Ah!
Heh.
Moving.
Dokuzuncuyum arkadaş, bu ne ya? Millet önümden uçup uçup gidiyor. Aha burada iki kişi düştü. Lan, lan bu ne oğlum?
Uçuyoruz. Çakıldım.
Orası nere öyle ya? Ha böyle. Allah. İyi iyi düşmedik.
Allah bir dahaki yarışta birinci olmayı nasip etsin.
Görecek. Sekizinciyim. Hadi bir yükseleyim ya.
Ya kaçıncısın Eren abi?
Sekiz.
Ben onuncuyum.
Ay arkadaş bu arabayı tutamıyorum. Kay. Ha.
Ben birilerine yetiştim galiba.
Bilmiyorum vallahi. Millet bize fark attı. İkinci tur daha yeni başlıyor.
Lan lan lan.
Polis sesi geliyor lan. Kimden o? Güzel. Güzel. İyi ben yetiştim ya.
İyi. Sürüyorum. Dokuzuncuyum. Eren abi seni yakalayacağım galiba.
Ben niye bu kadar düştüm lan? Hı. Lan şerefsiz çarptı bana. Ne oluyor lan? Lan dur araba. Aha. Eyvallah. Dördüncüyüm mü? Beş oldum. Koş. Lan çarpma bana. Lan şerefsiz. Ya senin ben ağzına tüküreyim ya. Aptal herif. Çekil lan. Hı. Uç. Koş. Wrong way mi? Allah seni. Düş. Heh. Yedinciliğe düştüm tekrardan ama yükselirim.
Abi gelemiyorum ya. Gelemiyorum. İkinci. Ay yedinciyim lan. Çok iyi.
Nasıl yedincisin oğlum? Ben yedinciyim.
Sen şimdi yedinci oldun, ben sekizinci oldum.
Ha.
Onuncu oldum yine ya. Böyle bir şey yok ya.
Oğlum millet farkı açıyor. Nasıl açıyorsa.
Yok abi, araba da kayıyor hayvan gibi. Koş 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 hadi.
Bas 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 bas, adamlar gelmeden bas.
Aha, altıncı oldum.
Eren abi siz neredesiniz? Ben neredeyim ya?
beş güzel.
Bu yarış kötüymüş. Safe zone'un yarışlar mükemmel oluyor.
Ben onu bilmiyorum vallahi. Nasıl açılıyor?
Safe zone açabilsek.
Allah. Düzel düzel düzel.
Uçuyoruz ki.
Allah seni kahretmesin, düzelmedi araba.
Abi adamlar dört yüz level, ben sekiz levelim ya.
Hey ya onlar, ben de on dokuz levelim, millet adam bitirmiş lan yarışı.
Birini arkamda bıraktım. sekizinciyim.
Koş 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 koş.
Çok iyi.
Lan nasıl geçti bu beni? Gel lan buraya. Geçemezsin. Gel buraya. Dön lan ha. Hayır. İzin vermem. Hadi bas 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 bas. Millet kendi arabasıyla falan mı geliyor acaba? Heh, burası. Burası güzeldi. Allah kahretmesin. Ne oldu anasını satayım.
Ondakini oturtturacağım bir tane de.
Lan bunu az önce yapmıştım. Şimdi niye yapamadım?
Bas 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 bas. Araç gitmiyor.
Hı, güzel yaptık.
Eren abi biz var ya araçları bilmiyoruz ya burada ne kadar hızlı olduğunu. Adamlar o kadar hızlı araçlar almış ki.
Galiba aynen öyle. Düzel düzel. Lan. Hayır. Lan sekizinciliğe düştük ya. Ulan iyice sıçtık.
Abi ben nasıl bir araba bakkaldan almışım ehliyeti ya.
Neyse bunu geçerim. Lan bir vurma. Dur. Hayır. Uf, son anda. İyi, yedinci bitirdik. Gerçi hiç de iyi değil. Birinci yedim, yedinci bitirdim. Müthiş. Neyse, ilk elin günü olmaz. Ben ilk defa falan oynamıyorum.
Oğlum bu ne ya?
Hadi lan bitir. İzleyeyim seni, dur. Neredesin? Hadi hadi hadi. Güzel, iyi git.
Üçüncü bitirdim.
D N F mi oldun lan sen?
<laughs>
beş R P verdi. sıfır R P mi? Ulan bir level'e verseydin. Loser. Allah, loser oldu. Evet, ikinci yarıştan devam. Motor. Bu sefer motor yarışı. Böyle güzel motor seçelim. Şu beyazlıydı ama. Aynen bu.
Şey, McLaren'e benziyor. Tamam. Continue. Ready to play de hadi bakalım. Başlasın.
Bismillah.
Bir, bir kere kazanmışım, sekiz kere kaybetmişim online'da. Yuh.
Dedim ben Raya diye.
Onu ready, tamam verdi verdi sen.
Motoru iyi kullanırım.
Bakalım. Ben de motorda kötü değiliz ama millet iyi oynuyor. Bir biz kötü oynuyoruz. Hadi bakalım, başlıyor şu an yarış. Kaçıncı sonuncu muyum lan ben?
Haydi arkadaşlar, bana güveniyorsunuz bire, Eren'e güveniyorsunuz ikiye bas.
Oha. Oğlum, oğlum millet milletin motoru bayağı iyi. Biz gene sonuncu falan olacağız herhalde.
<laughs> Abi adamlardaki motora bak, bizdeki motora bak ya.
Kendi motorlarıyla geliyor bunlar herhalde. Evet, bunlar uçuyor gidiyorlar anasını satayım.
Eren abi önlerine kırsan adamların.
Lan, lan bırak git.
Midkart çık önümden.
Motor arabadan daha şey ya.
Allah belanı versin, ters düştüm öldüm. <laughs>
Öldün mü? Neyse hadi.
Öldüm ya, böyle bir şey yok.
Motor güzel ya. Sevdim motor.
Motor güzelmiş ha.
Şimdi buna çarpmamamız lazım. Allah. Tamam. Hadi biriniz kaza yapın da geleyim peşinizdeyim. Aha, biri gitti galiba. Dördüncüyüm. Bak bu el üçüncü olabilirim. Hadi. Allah.
Kim koydu?
Lan. Hı. Hadi. Bir, kendi önlerindekiyle kapışıyorlar. Dön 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 dön. Hı.
Önümde yedinci, yedinci kimse ona yetiştim.
Yedinci ben değilim vallahi, bilmiyorum. Allah çok fena. Lan
Allah belanı vermesin.
aşağı mı gitmemiz lazım anlamadım ki.
Sekizinci oldum. Arkamdan gelenler var.
Hadi. Lan.
Kardeşim gelmeyin bir arkamdan, Allah Allah. Ne var benim arkamda ya? Ya kanka arkamdan gelmeyin, Allah Allah.
Aha hadi. Hadi üçüncü olayım. Gel lan buraya. Senin, ben en az üçüncü olacağım oğlum. Sen bittin. Senin kaçışın yok.
Yok kanka yok, böyle bir şey yok ya. Şuradan geçemedim ya.
Allah. Of, iyi döndük. Sen bir geçil bakayım. Lan şeref. Aha gerizek lan. Aha güzel güzel üçüncüyüm. Hadi lan belki birincilik gelir.
Bu doğru doğru zaten.
Aha. İkinciyim. Hadi lan. Oha vallahi geliyor. Lan şerefsiz vurma bana. Aha birinciyim.
Ya yemin ediyorum çok saçma bir yarış bu ya.
Ağlama lan. Çok güzel.
Bir daha motor yarışı oynamaya Eren abi, bu ne ya?
Sen kötü oynuyorsun. Ben güzel oynuyorum. İkinciyim.
Hayır bir yer var, oradan geçemiyorum. Oradan geçsem sana yetişeceğim de.
Ya galiba ikinci olacağım. Neyse. İkincilik de iyidir.
Lan sal lan birinciliği. Vallahi sal. Mutlu olurum. Ulan şimdi birinci olacağız diye ikinciliği kaybetmeyelim.
Oy. Hiç durmamadan gelmem lazım.
Uç. Allah. Neyse ya gene iyiyiz ben. Ben en azından iyiyim. İkinci oldum. Motor yarışı zevkliymiş ha, ben sevdim.
Abi tam oraya nasıl düşmeyi becerdim ben ya?
Dur seni izleyeyim bir de biraz güleyim. Neresin lan? Lan hala bitiremedim. Sonuncu musun lan bir de?
Şike var şike şike. Şike var yoksa.
Ya bırak bu işleri. Adam gibi oyna. Aha izliyorum seni. Sekizincisin o. Tamam git oradan helal. Sen nereye yapamıyorsun?
Bak şimdi gelecek orası.
Bura mı? Oğlum bura basit lan. Aha D N F oldum.
Burayı yapabiliyorum ya. Yine mi D N F bu ne ya?
Yarışta bitir oğlum. Ben ikinci.
Ya yorumlarda yazacaklar.
Evet sen dalga geç.
Faruk Bot.
O şerefsize bak, orta parmak yapıyor. <laughs> Terbiyesiz vallahi terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Ben onu geçmiştim de ah ah ah.
Çok terbiyesiz.
Ulan kaybettik sonra.
Benim motoruma bak ya. Adamda Vortex motor var ya.
Kaybettik. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla gelmesi için videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.